Saat 15 15 Kamil Koç Balıkesir Edremit Akçay Altınoluk Küçük Demir TV iyi yolculuklar diler BV Bas Kaptanım iyi yolculuklar Saat 15 18 Volkan Metro İstanbul Edirne Demir TV iyi yolculuklar diler Kaptanım iyi yolculuklar 15 16 Kamil Koç Demir TV iyi diler. Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. 15.15 .15. Sinop Türkay Turizm İstanbul Kalesi Hatay Gökmey Turizm Düzce Güven. Lan onları söyleme, söyleme Demir TV iyi yolculuklar diler. Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Gerze, Sinop, Ayancık, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım saat kaçta kalkıyor otobüs? Sinop Türkay Turizm Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Boyabat, Gerze, Sinop, Ayancık Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15, 15 Sakarya, Bip Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir TV iyi yolculuklar diler. Çek, çek, çek. Tamam kaptanım. Çek, çek, kaptanım iyi yolculuklar şimdiden. Çek, çek, çek. Saat 3, Düzce Güven iyi yolculuklar diler. Kaptanım saat kaçta kalkıyorsunuz? 15.30 Evet. Ee, Donguldak'a kaçta varıyorsunuz? İzmir'e e İzmir İzmir'e. İzmir'e kaçta varıyorsunuz? Akşam sekizde. Akşam sekizde. Kaptan şimdiden iyi yolculuklar dilerim. Tamam. Saat 3. Uludağ Turizm. Uludağ Turizm. İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat. Gaziantep Çayırası. Tamam. Abyon, Konya, Kilis, Gaziantep, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. <laughs> Saat 3. <üç. Gülüyor> Pamukkale Turizm İzmir, Söke, Milas, Bodrum, Demir TV, iyi yolculuklar diler. Saat 3, Ebetur, Demir TV, iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. otobüsü. Kamil Koç, Sakarya, Bolu. E betur Kamil Kot